Sayın Genel Başkan'ın 5 Kasım 2000 Milliyetçi Hareket Partisi 6. Olağan Büyük Kongresi'nde bir açıklaması manifesto şeklinde olduğunu gördüm ve okumak istiyorum, paylaşmak istiyorum değerli izleyicilerimizle. Ülkemiz jeopolitik ve jeoekonomik bakımdan çok değerli ve ayrıcalıklı bir konuma sahiptir. Petrol, su, doğal gaz gibi görünen gelecekte stratejik ham maddeler olmaya devam edecek olan kaynakların üretim pazar yollarının üzerinde yer almaktadır. Türkiye bu maddelerin üreticisi olan doğuyla tüketicisi olan batı arasında doğal bir köprüdür.
Evet.
Bununla ilgili olarak önemli adımlar atılmalı, stratejiler geliştirilmelidir diyor 5 Kasım 2000 Milliyetçi Hareket Partisi 6. Büyük Kongresi'nde. 2000'den bahsediyoruz. Ben o zaman belki ortaokula gidiyordum. Ortaokul öğrencisiydim. Fakat bugünle alakalı çok önemli tespitler olduğunu görüyoruz. Şimdi maziden günümüze bir köprü kuracak olursak, sizler zaten alanınız itibariyle jeopolitik önem arz eden enerji politikaları ile ilgili çalışmalarınız mevcut ve doğalgaz arama çalışmaları da halihazırda şu anda devam ediyor. Genel bir perspektif çizecek olsak neler söylemek istersiniz?
Şimdi Sayın Genel Başkanımızın ilk genel başkanı olduğu dönemden itibaren özellikle enerjiyle ilgili Türkiye'nin dışa bağımlı olmasını Genel Başkanımız çok önemli bir mesele olarak gördüğünü her bulduğu platformda ifade etmiştir. Ve hatta enerjiyle ilgili bu kadar dışa bağımlı olmayı şu çok güzel veciz cümleyle de kamuoyuyla paylaşmıştır. Her türlü bağımlılık bağımsızlığın zehridir. Dolayısıyla Türkiye'de enerjide dışa bağımlı, bu kadar dışa bağımlı olma noktasından bir an önce kurtulmalıdır. Bununla ilgili de bakanlık uhdesinde alınabilecek tüm kararların alınıp faaliyete dönüşmesi lazımdır diye de ifade etmiş. Parti programımızda da bizim enerji politikalarıyla ilgili bir bahis var ve bu bahiste Türkiye'nin gerek doğalgaz ve petrol aramacılığında nasıl bir sürece girmesi gerektiğini, madencilik politikasını ve yenilenebilir enerji kaynaklarından nasıl istifade etmemiz gerektiği çok ayrıntılı bir şekilde yazılmıştır, ifade edilmiştir, raporlaştırılmıştır.